Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir challenge yapacağız. Bardaklarımız var böyle. Kura kura şöyle. Limonatamız var. Şöyle. Başka. Şeftali suyumuz var. Limonlu sodamız var. Kola. Karışık değil. Şalgam. Su. Sprite. Fanta. Didi. Bu da çilekli arkadaşlar. Şimdi kuramızı çekiyoruz. Taş kağıt makas yapalım.
Kazanıyor.
Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yendim yani sen başlıyorsun. Kura. Çek babacığım. İnşallah şalgam. Ya karışık meyve suyu.
Karışık meyve
Bu çok koyma. Yeter. Şu kadar koydum. Aslında çok oldu da. Neyse şunu kenara.
Evet, çok oldu. Şimdi sıra sende.
Şimdi ben çekiyorum. Şu. Allah.
Şalgam. Fanta.
Fanta, Fanta, tanecik Fanta. Yeter mi?
Yeter bence.
Biraz daha koyacağım.
Yeter yeter.
Tamam. Şöyle yerine koy. Şu kadar. Yine babacığım.
Sıra sende. Yok bende.
<laughs> Hadi, hadi. Şalgam.
Değil mi? <laughs> Uyumlu gidiyor.
İnşallah sana şalgam gelir. Ben kolayı çok sevmiyorum. Su gelsin bana, su. Şu kadar. Baba meyve suyuyla gidiyor. Şimdi sıra ben arkadaşlar. Kesin bir şalgam ya.
Bakayım.
Su.
Su.
Aa, su.
Ay çok koydum.
Tamam olsun.
Yok ya.
Olsun olsun tamam.
Neredeyse aynı.
Sıra bende.
Bucu. Yine çektik. Kola, Coca-Cola. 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 Zaten ben sevmiyorum Coca. Onu o çok iyi gitmez zaten.
Bence de. Keşke limonata çıksaydı.
Yeter.
Çok az olmadı mı?
Biraz daha koy. Yeter. Yani rengi koyulaştı. Benim yani güzel gidiyorum. Çekiyorum.
Şimdi şalgam.
Hayır yok artık. Ay, ay şalgam çıkacak.
<laughs> Evet şalgam.
Şalgam çıktı. Şalgam çıktı.
Hadi koy.
Şalgam, şalgam. Şöyle şalgamımız. Yeter.
Tamam bence de yeter.
Ben şalgam seviyorum aslında yani.
Bana Didi çıkacak şimdi.
Değil mi? Hayır. Pretty.
Limonata.
Pretty. Ben koysam ben.
Az koyalım.
Şöyle. Şöyle arkadaşların önünüze koyacağım. Yeter mi?
Yeter bence.
Çok az.
Tamam yeter. Oo çok oldu.
Ya. Yani aynı sayılır. Kapatayım. Allah, 3 tane kaldı. İnşallah limonata, limonata, limonata tadını güzelleşir. Güzelleştirir.
Bakayım.
Didi çilek, didi çilek. Hadi ben aşağı aşağı. Şöyle dediğimiz. Ah. Benim şansım iyilerden gidiyor.
Bir tek şalgam etkili.
<laughs> O da rengini bozdu.
Az da az da. Tamam.
Baba bundan en az 2 yudum içmemiz lazım. Biliyorsun. Bir tane inşallah limonata çıkıyor.
Ne kaldı şimdi? Sprite, Uludağ. Limonata.
Ya!
<laughs>
Sprite de güzel olur aslında. Ben açacağım yine.
Aç hadi.
Aç.
<laughs> Ne oldu?
Hayır.
Hadi sen koy. Ama az koy.
Şöyle. Çok koyacağım. Babam çok içsin. Oğlum biraz.
Limonatamız. Ya kapatmayalım, böyle kalsın. Sprite kaldı zaten, dur. Yine de çekeceğim ben. Sprite, Sprite, Sprite. Sprite, Sprite. Bir haftalık güzeldir.
Çok koy.
Rengine şey bozdu. Biraz daha koyacağım. Tadını iyileştirelim.
Evet, aynı.
Renklerini gösterelim ama. Babamınki normal meyve suyu. Benimki yani. Hadi içelim babacığım.
İçelim baba.
Hepsini bitirelim.
Hepsini.
Ben de bitireceğim.
Önce bir tadına bakalım, bir tadınız.
Benim tatsız tut.
<laughs> Benimki çok güzel. Bak tadına. Hayır, değiştirmek yok.
Ya baba.
Aa, ben seninkine bakacağım ama az bakacağım.
Deneyeceğiz.
Bunun hiç tadı tuzu yok. Benimki güzel değil mi?
Güzel ya. Evet. Ben birazcık limon ekleyeceğim.
Hadi koy. Tamam.
Bakın böyle nasıl.
Bakayım, ben de bakayım.
Tatsız tutsuz.
Gene mi? Tamam, başka bir şey koyma istersen.
Ben şunu yapacağım.
Hayır, o benim ama.
Baba bunu kullanmamış.
Ben kullandım onu. Benim kullandığımı koyma. Hadi koy azıcık hadi. Hadi azıcık koy.
Baba yine mi kapattın sen bunu? Yine çok bastırmışsın yine.
Evet.
Böyle açacağım. Babamın özel açacağı. Şöyle yine. Tadını güzelleştirir.
Tamam, yeter artık, içelim hadi.
Rengi şey.
İyi mi?
Biraz tatlandırmış.
İyi o zaman, hadi bitirelim. Ya da sen bitir, ben bitirmeyeyim.
Sonlara doğru biraz kötü geldi.
O zaman içme içme. Tamam, yeter. Aferin kızıma.
Ama güzeldi ya. Çok güzeldi.
Sonradan güzelleşti.
Ben size masanın şeyini göstereyim. Ay ben doğru mu gösteriyorum?
Ben şey yapamadığım için şöyle. Allah, ben nereye gösteriyorum? Şöyle. Allah, ben yapamadım arkadaşlar. Yani. Şöyle şeylerimiz. Şöyle babam.
Tamam.
Benim babam. Şöyle tezgah. Ha, şöyle gösterelim. Tezgah da şöyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Babacığım.
Bay bay.
Bay bay.